Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, Ramazan Usta'nın Lezzet Sofrası kanalımıza hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün sizler için şefiniz değişik bir kahvaltı menüsü vermek istiyor. Mantardan yapıyorum. Bakın şöyle soğan, kapya biber ve yeşil biberim var. Burada güzel bir mantarım olacak. Ve bunun devamında da baharatlarımız, yumurtamız, kaşar peynirimiz, hepsini anlatacağım. Arkadaşlar önce mantarı kesmekle başlıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Mantarı arkadaşlar yıkamıyoruz. Bunu söylüyorum. Bu yıkama olmuyor. Hafiften nemli bezle sildim. Mantarı arkadaşlar şöyle büyük parçalar haline kesin. Çok küçük kesmeyeceğiz. Bunu söyleyelim. Şöyle görünüyor mu oradan? Bakın şu şekilde mantarın hepsini keselim. Arkadaşlar mantarımızı kestik. Şimdi diğer malzemelerimizi keselim. Onları da kesme şeyini göstereyim. Arkadaşlar şöyle soğanımızı şu şekilde ince uzun şu şekilde kesiyoruz. Büyük büyük olsun arkadaşlar. Küçük olmasın. Bugünkü malzemelerimiz büyük parçalar halinde olacak. Şimdi kapya biber. Kapya biberi de önce çekirdeğini alacağım arkadaşlar. Çekirdeğini kullanmıyorum. Onu her zaman söyleyelim bakın. Çekirdekli işim yok. Bunu da arkadaşlar şöyle ince şeritler haline keseceğim. Biraz daha güzel görünecek. Değişik bir tarif olsun istiyorum. Kızım dedi ki babacığım değişik bir kahvaltı menüsü yapar mısın? Tabii ki de çocuklarımız için yapıyoruz. Şu anda çocuklarımız uyurken bizler de işe gitmeden önce yapalım. Kahvaltı menüsünü hazırlayayım. Kızım kalkınca görsün ve mutlu olsun. Kestiğimiz kapya biberi de soğanın olduğu tarafa alalım. Çünkü hepsini aynı anda atacağım için aynı tabakta buluşturuyorum. Şimdi yeşil biberlerimiz var. Bunların da çekirdeklerini alalım. Yine ince uzun şeritler halinde keselim değerli dostlar. Değerli dostlar, kestiğim yeşil biberleri de şöyle tabağa alıyorum. Arkadaşlar tenceremizi aldık. İçine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı koyduk. Değerli dostlar, ilk önce mantarımızı koyacağız. Mantarımızı Öncelikle orta ateşte bakın, çok da yüksek olmasın, mantarı da yakmayalım. Orta ateşte güzelce pişirelim mantarımızı. Mantarımız sulansın. Kapağını kapatıp öyle de pişireceğiz. Evet, bu esnada size... Evet arkadaşlar, şimdi mantarım burada bakın hemen ne güzel de pişmeye başladı. Sulanmaya da başladı. Güzel güzel. Pişsin derken şu kapağını bir kapatalım. Kısık ateşe de alalım ayarını. Kendisi sulanıp suyunu çekene kadar mantarımızın pişmesini bekliyoruz. Değerli dostlar, bakın mantarımız güzelce sulandı. İşte bak hem de küçüldü. Bu yüzden ben büyük kesmiştim. Onu söyleyelim. Bir de size ben püf nokta vereyim. Arkadaşlar, böyle mantarlı sebzeli bir yemek mi yapıyorsunuz? Bakın önce sebzeleri değil mantarı pişirin. Neden? Bakın mantar sulanıyor. Bu suyu diğer sebzelerin içine giriyor. Bu kez tadı bozuluyor arkadaşlar. O yüzden sulanan bu mantarı önce pişirin, güzel suyunu çeksin. Ondan sonra diğer malzemeleri koyun. Mantarımız zaten çabuk pişen bir lezzet. Hemen bu esnada kapya biber, yeşil biber ve soğanlar. Hazır mısınız? Buyurun, tencereye alalım sizi dedik. Arkadaşlar şimdi tüm malzemelerimizi güzelce kavuralım arkadaşlar. Soteleyelim. Güzel bir lezzet çıkacak ortaya. Şefiniz Ramazan Usta'ya güvenin. Buradan kötü yemek çıkmaz. Değerli dostlar, güzel sebzelerimiz kavruldu. Bakın bu esnada şöyle tereyağı atalım. Sebzelerimize tuzumuzu atalım. Ben şöyle yarım çay kaşığı kadar atıyorum çünkü. Karabiberimi atıyorum. Kırmızı toz biberim var. Bunu da atıyorum. Şöyle bir çevirdik, tatlandırdık. Şimdi değerli dostlar, ocağımızın altını kıstım. Arkadaşlar buraya yumurta, evet yanlış duymadınız. Mantar ve yumurtayı buluşturuyorum. Kahvaltı lezzeti dedim. Şöyle bir karıştıralım. Lezzetine lezzet katalım. Kaşar peyniri atıyorum ve tenceremin kapağını kapattım. Şimdi pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Ben ocağın altını kapatıyorum ve kapağı açıyorum. Hazır mısınız? Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Son hali bakın. Oo. Yakında bir çekim. Arkadaşlar muhteşem bir kahvaltı menüsü oldu. Değerli dostlar, gönül ister ki şöyle ekmeği banalım yiyelim. Ama yiyemem ki. Ekmek yemek yasak. O yüzden ben bu kahvaltıya dokunmayacağım. Çocuğum kalkınca ailem bunu yesin. Ben yine diyetlere devam. Sizler bu tarifi uygulayıp yiyebilirsiniz. Bakın ben kendimi yemesem de ailem için yapıyorum. Muhteşem olmuş. Gerçekten de nefis kokuyor. Eminim ki tadı da muhteşem. Evet değerli dostlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bugün şefiniz sizlere değişik bir kahvaltı menüsü olan mantarlı, sebzeli, yumurtalı, kaşar peynirli bir kahvaltı menüsü hazırladı. Mükemmel oldu arkadaşlar. Mükemmel ötesi bir şey oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve ilk defa bu videoda sizlerle yeni tanıştıysak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, Allah'a emanet olun. Ramazan Usta'nın kanalında kalın. Bizi takip etmeye devam edin diyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle son halini de tekrar göstermiş olayım.